Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel, lezzetli, e, kıtır kıtır, kıyır kıyır bir kek hazırlayacağım. İncirli kek yapacağım. Evet arkadaşlar, incirli kek harika bir lezzet. İncirimi de unutmuşum, onu da şöyle alayım hemen kenara. Evet, e, ben ilk olarak incirlerimi suda, sıcak suda ıslattım. Yumuşayana kadar beklettim. Yarım saat kadar falan bekledim aşağı yukarı. İyice yumuşamasını bekledim. Daha sonra kuruladım ve küçük küçük minik minik doğradım. Üzerinden de bir yemek kaşığı kadar e, un serptim. Güzelce karıştırdım. Bu şekilde hazır ettim. E, on on beş adet incir kullandım. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Onu şöyle kenara alayım. Diğer malzemelerim yumurta, üç yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı ceviz. Kullanmaya da bilirsiniz. İsterseniz daha çok da kullanabilirsiniz. iki su bardağı elenmiş un. Unumu eleyip oraya kaldırdım. bir çay kaşığı tarçın ve bir paket hamur kabartma tozu. Evet, işe ilk olarak yumurtaları kırmakla başlıyorum. Evet, yumurtayı ve şekeri beraber çırpalım arkadaşlar. Şöyle kapağını da kapatayım. Sıçrama yapmasın. Yumurta ve şekeri bembeyaz köpük gibi olana kadar çırptım. Şimdi sütünü ilave ediyorum. Bir bardak. Bir bardak da sıvı yağını ekleyip evet, bu şekilde karıştırmaya devam edeceğim. Birazcık daha mikserle çırpacağım. Evet, sıvı yağ ve sütü de çırptık. Bir dakika kadar. Şimdi yolumuza spatula ile devam edeceğiz. İsterseniz kaşık da alabilirsiniz. Fark etmez. Şöyle ilk olarak ununu ilave edeyim. Ekleyeyim. Evet. Unu eleyerek koymuştum zaten tabağa, o yüzden ekstradan elemedim. Bir pakette kabartma tozu. Bu aşamada bir paket vanilya da kullanabilirsiniz. Ben kullanmak istemiyorum. Şöyle bir karıştıralım.
Evet, unumuzu da karıştırdık. Şimdi de incirini ekliyorum. İncire un serpmemin amacı e, dibe daha az çöksün diye. Çünkü her şekilde çöküyor dibe. Ama yine böyle bu şekilde unlarsak daha az çöker. O yüzden unladım. Şöyle bir karıştırayım hafiften. Cevizini de şöyle parçalamadım ki elimle birazcık e, ufaltayım şöyle. Dişe gelsin istiyorum. Siz eğer bu şekilde sevmiyorsanız daha da ufaltabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız o şekilde yapın. Ben şöyle birazcık dişe gelsin istiyorum arkadaşlar. Evet, bazıları da iri parçalar halinde kalsın. Daha lezzetli olur. Şöyle tarçını da ekleyeyim. Şöyle bir tur karıştırayım. Ve kek yapmaya başlamadan önce yağlayıp buzdolabına kaldırmış olduğum kalıba harcı boşaltacağım şimdi. İyice karıştıralım. Şöyle tarçın bir karışsın. Çıtır çıtır o incirin içindeki e, çekirdekleri çıtır çıtır ağzımıza gelecek. Tabi ceviz de öyle. Tarçın da çok güzel bir aroma katıyor. Evet, harika, şahane bir kek olacak. Fırını çalıştırdım. yüz yetmiş derece alt üst ayarı ayarladım. Fırında ısınıyor arkadaşlar. Evet, kalıbı da bu şekilde güzelce yağladım. Dolaba kaldırdım. Yağı donsun, erimesin diye, kalıptan daha rahat çıksın diye yaptım bu işlemi. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle döküyorum. Biraz da şu taraftan dökeyim. Fırının da ısındı. Hemen fırına veriyorum arkadaşlar. Aceleci davranmayacağım. Uzun süreli pişireceğim. Çünkü kısık ayarda yavaş yavaş pişmeye ihtiyacı var. Kabarması ve güzel pişmesi için, için çekmesi için ee, uzun uzun pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekim pişti ve kalıbında soğuttum. Gördüğünüz gibi çok da güzel kızardı. elli dakika e, pişirdim ben fırında. Şimdi güzelce şöyle bir e, tahtam var. Bunun üzerine hemen ters çeviriyorum.
Evet. Kalıbı da çıkartalım. Oh, şahane. Çok güzel bir şekilde pişmiş kekimiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika olmuş. Hemen şimdi tadına bakıyorum tabii ki de. En sevdiğim, en lezzetli kısmı tabii ki de burası. Evet, şimdi hemen kekimizin tadına bakalım. Şöyle bir dilim kesiyorum. Kıtır kıtır ediyor cevizleri, incirleri. Evet arkadaşlar, şöyle düşmesin. Göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Cevizleri, incirleri ne kadar şahane görünüyor. Ve içine dağılmış, yani dibine de çökmemiş. Hemen tabağıma koyuyorum. Kıvamını da göstereyim size. Görüyorsunuz zaten. Harika. Hmm. Gerçekten şahane bir kek. Daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin. Kıtır kıtır, çıtır çıtır bir kek. <laughs> Bir lokma daha alacağım. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz, abone olmadıysanız eğer abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şurayı da göstereyim şöyle. Bol cevizli, bol incirli kek. Hmm. Harika. Evet, şöyle bir dilim alalım hemen. Evet arkadaşlar, şahane. <laughs> Affedersiniz, düştü elimden. Şöyle göstereyim cevizlerini, incirlerini görüyorsunuz. Evet.